Antik Yunan'ın Arşimet'i uzun zaman önce "Bana bir dayanak noktası verin, dünyayı yerinden oynatayım" demişti. Arşimet'e göre bunun anlamı kaldıraç kolundaki gücün pratikte sınırsız olmasıydı. Günümüzde hemen hemen herkes bazı günlük işlerinde de kaldıraç yöntemini kullanır. Bu, bir şeyi açmak için çok yaygın kullanılmış keskin bir kaldıraçtır. Oyun bahçesindeki bu tahterevalli de basit bir kaldıraçtır. Bir yük arabasının hareket ettirilmesi çok kuvvet gerektirir. Ancak demiryolunda çalışan adamlar kaldıraç çubuğuyla ağır yük araçlarını kolayca hareket ettirebildiler. Burada asla insan gücüyle yapılamayacak bir iş kaldıraç ile yapılıyor. Şimdi basit bir kaldıraç sistemi yapalım ve esnek olmayan bir kolu üçgen prizma şeklindeki malzemenin üzerine koyalım. Koyduğumuz kolun bir ucu diğer ucun iki katı uzunluğundadır. Şimdi buraya 10 poundluk bir ağırlık, diğer tarafa ise bunun yarısı kadar bir ağırlık koyduğumuzda sistemin dengelendiğini görebiliriz. Kısaca 5 pound ağırlık ile 10 pound kaldırılmış oldu. Eğer kaldıracağımız ağırlığı 25 pound'a çıkarırsak tek yapmamız gereken kolun uzunluğunu ayarlamaktır. Şimdi kaldıraç kolunu havada olacak şekilde sabitleyelim. Bazı küçük şekil değişiklikleri yapıyoruz ve artık bir kola sahibiz. İkinci kaldıraç kolunu da ekleyerek çift kola sahip olabiliriz. Şu an 4'te 1'lik mesafeyle hareket ettiriyoruz. Ama 4 kat kuvvet elde ediyoruz. Eğer sürekli bir hareket istiyorsak daha fazla kollara ihtiyacımız olacak. Artık döndürmek için kollarımız var. Daha büyük olan kanatlı çark diğerine göre daha az dönüş yapacaktır. Ancak daha fazla kuvvet aktaracaktır. Bir kanatlı çark sonu hiç gelmeyen kol serisidir. Çarkları daha güçlü bir hale getirebiliriz. Çarktaki temas eden kenarları yuvarlaklaştırarak sürtünmeyi azaltabiliriz. Ve onları düzgünce içeri ve dışarı kayacak şekilde şekillendirebiliriz. Artık güç düzgün bir şekilde iletiliyor ve sürekli olarak dişli çarkın kaldıraç gücü sayesinde kesintisiz dönüyor. Dişliler birçok çeşitte ve genişlikte üretilebilirler. Küçük dişliler, büyük dişliler, sonsuz dişliler, konik dişliler ve bir kenarı eğik dişliler. Karayollarında otomobillerimizin vites sisteminde yüz milyonlarca dişli dönüyor. Vites kutusu vites değiştirme kolunun hemen altında bulunur. Hep beraber sıfırdan başlayarak motorlu aracımıza dişlileri koyalım. Soldaki mil motordan geliyor. Sağdaki mil sürüş mili ya da başka bir deyişle tahrik milidir ve tekerlere güç iletir. Bu ikisini dişlilere bağlamak için grup miline ihtiyacımız var.
Bu iki dişli gücü motor milinden grup miline taşıyor. Ve bunlar her zaman dişler temas halinde olacak şekilde bağlıdır. Bu dişli tekerleklere giden sürüş milinin üzerindedir. Milin etrafında dönmek için serbest bırakılmıştır. Grup miline başka bir tane dişliyi diğeriyle birbirine geçecek şekilde ekliyoruz. Bu dişlilerin dişleri her zaman birbirine geçecek şekildedir ve motor çalışırken dönmelerini sürdüreceklerdir. Bir vitesten diğerine geçmek için buraya birleştirme görevini yapacak olan bir kavrama kayıcısı ekliyoruz. Bu parça sürüş mili üzerinde dönüş yapamayacak ancak ileri ve geri kayması serbesttir. Kavrama kayıcısının üzerine geniş bir dişli koyuyoruz. Küçük dişli ile dişlerini birleştirmek için orta kısma doğru ileri ve geri hareket ettirebiliriz. Şu anda boş vites durumundayız. Dişliler burada daima motor ile dönüyor fakat tekerleklerin mili duruyor. Tüm otomobiller kalkış sırasında çok fazla güce ihtiyaç duyuyorlar. Bu yüzden düşük hızda grup milinin üzerindeki küçük dişliyle sürüş milindeki büyük dişliyi döndürerek çok büyük kaldıraç gücü elde edebiliriz. Bu dişliler düşük hız dişlileridir. Bu örnekteki motor dakikada 90 devirlik sabit bir hızla çalışıyor. Düşük vites ile teker dakikada 30 devir yani motorun hızının 3'te 1'i kadar dönüyor. Ancak 3 kat daha güçlü dönüyor. Güç vitesteki bu dişliler sayesinde gidiyor. Arabayı kaldırdıktan sonra daha fazla hız istediğimizde ikinci vitese geçirmek için kavrama kayıcısını geriye doğru alıyoruz ve tekeri döndürecek mildeki bu dişliyle birleştiriyoruz. Tekerlek şu an dakikada 60 devirde dönüyor. Güç buradaki dişlilerden ilerliyor. Sürüş mili yani tahrik milindeki dişlinin büyük, grup milinin en sağındaki dişlinin ise küçük olduğuna dikkat edelim. Daha yüksek bir hız için gücün doğrudan tekerleklere gitmesini sağlıyoruz ve bu da 3. vites oluyor. Kavrama kayıcısını motorun mili ile birleştirmek için ileriye ittirdik. Yani vitesi arttırdık. Artık güç motor milinden sürüş miline yani tahrik miline doğrudan gidiyor.
Şimdi ise tekerlek dakikada 90 devir ile dönüyor. Motor miliyle aynı hızda dönüyor. Ancak bir sorunumuz var. Bir otomobil ileriye gittiği gibi geriye doğru da gitmelidir. Bu yüzden yeni bir dişli sistem eklemeliyiz. Tekerlekleri geri döndürmek için dişliyi geri vites dişlisine doğru çekiyoruz. Güç viteste böyle bir yol izlemiş olur. Çektiğimiz büyük dişli diğerlerinden farklı bir yöne dönüyor. Yani geriye doğru. Artık ileriye gitmek için 3 tane, geriye gitmek için 1 tane sistemimiz var. Ve vites değiştirme koluyla istediğimiz herhangi bir dişli grubuna geçebiliriz. Ancak vites geçişleri sırasında sesler çıkarıyor. Uzmanlar vitesleri daha sakin ve daha sessiz bir şekilde değiştirebilirler. Motor hızını ve vites değişimini dikkatli bir şekilde ayarlıyoruz. Yeni mühendisler vites sistemini ileriye taşıyıp geliştirene kadar bu sistemde biraz ses olacak. Dişliler aynı hızda çalışmadığından dolayı biraz çarpışma sesi oluyor. Bu sistemi geliştirmek için mühendisler senkronizör yani eşitleyici geliştirecekler. Senkronizör bir şişenin ağzına sıkıştırılan bir mantar gibi çalışır. Mantar çok sıkı olana kadar şişeyle birlikte dönecektir. Vites sistemi de bunun gibi çalışacak. İkinci veya daha yüksek seviyeye kaydıracağımız zaman senkronizör yani eşitleyici dişliler birleşmeden hemen önce dişlileri aynı hıza getirir. Dişliler bu şekilde birleştiğinde ise çarpma sesi ortadan kalkar ve vites değişimi sessizce ve kolayca yapılır.